Günaydın arkadaşlarım, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Vallahi ben kalktım işte, kahvaltı yaptık. Yakup da evde, bugün hafta sonu. Çınar da evde. Şöyle bir evi süpürdüm. Hadi dedim şöyle mopumla bir üstten sileyim. Malum çok toz oluyor. Sadece açık yerleri siliyorum gördüğünüz üzere. <laughs> Pek bir üşengeçliğim var bu aralar temizlik yapmaya. Neden bilmiyorum. Böyle hep üstten yapmaya çalışıyorum. Hem böyle temiz tutmaya çalışıyorum evimi. Çok böyle dip köşe detaylı girmiyorum. Yalan söyleyemem. Ama tabii silip süpürüp toz almaya da dikkat ediyorum. İşte banyo, tuvalet falan, bunlar zaten klasik işler. Ama şöyle de bir halıları falan böyle bir kaldırıp da işte her yeri bir şey yapmıyorum yani. Yalan söyleyemeyeceğim, biliyorsunuz Çağla'nız hep doğrucudur. <laughs> Yine bir süpürdüm. Günlük rutin sorunsalı biliyorsunuz. Şöyle bir toz aldım. Camlar hep açık. Toz oluyor. Geç yapmıyorum yapmıyorum diyorum da arkadaşlar, dip köşede benim evim çok fazla kirlenmiyor. Böyle günlük de yaptığım için haftada bir kere falan yapıyorum. Evet. Şurada da bir iz var. Ben buraya bu gardırobunu e, boyarken şuraya arkadaşlar şey dökmüştüm. Vernik dökmüştüm. O vernik izi ne yaptıysam çıkmıyor. Bayağı bir şey kullandım ama çıkartamadım. Yeter bu kadar. Şöyle şu boşlukları sileyim. Çıplak ayaklarla geziyoruz evde. Çıplak ayaklarla gezdiğimiz için iz oluyor. Şimdi bezimi yıkayacağım. Bir de salonu geçeceğim mutfakla. Tamamdır işte. Yeter kız. Sıcakta zaten hiçbir şey yapamıyorsun.
Yemek düşünüyorum bir yandan ne yapsam diye. Arkadaşlarım aşağı indim. Esra'nın orada oturuyoruz koltukta. Sevcan'ı bekliyoruz. Sevcan'la biraz işim var. Bakalım da müşterisi var, onu bekliyoruz. El sağla Nazlı. Ağlama kız. Şeyi izliyor. Koğuştaki mucizeyi izliyordu. Ben ona dedim izleme ağlarsın. O da ağlıyor. Esroş da burada. O da bebiş hamiş oturuyor. Burası serin en azından. Sevcan'ın müşterisi gitsin de bakalım. Oraya gideceğim, işimi halledeceğim. Şimdi Esra'dan mantı alacağım biraz. Akşama çorba, mantı, salata en güzeli. Sütlü köpüklü yaptım <laughs> kendime. İçiyorum. Sen biraz sonra bak, asıl şimdi çok şok olacağım. O yalana otura otura kahve içe, çorba içe anca girebildim eve. Akşama da yemeğim yoktu zaten. Şöyle mantı aldım. Hı, yok kuzum yani, o lafın gelişi. Şöyle mantı aldım. Çok azıcık böyle aldım arkadaşlar. Bu bile fazla gelir Çınar'la Yakup'a göre. Bir de zeytini çok beğendim. Ee, Esra'nın. Şöyle zeytin aldım. Bunu da kendime göre aldım. Evde çünkü bayağı bir zeytin var. Bunu birazcık daha böyle tuzsuz zeytin olduğu için Yakup falan pek sevmez ama güzelmiş zeytini.
Babam bebekler gibi.
Bebekler gibi mi uyuyor babam? Sonra cama çakmak gazı aldım. Hani bakalım. Bebek gibi uyuyor. Sonra ne aldım arkadaşlar göstereyim size. Şöyle Sevcan şunlardan satıyormuş. Ne diyorlar buna, büstiyer mi ne diyorlar, bir şey diyorlar ya. Yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim, iç çamaşırı yani. Bildiğiniz sütyen yani. Elsiva'da falan da satılıyor. Her yerde satılıyor. Sporcu sütyeni mi deniliyor? Sporcu atleti denilmiyor herhalde buna ya. Atlet olarak geçmiyor. Bildiğiniz sütyen olarak geçiyor. İçi böyle silikonlu. Yani fazla bir silikon da yok içinde aslında. Böyle dik duran bir silikon yok. Yumuşacık bir silikonu var. Şöyle e, yirmi liraydı tanesi. on beş liradan verdi bana. on beş liradan iki tane aldım. otuz liraya. Şöyle bir tanesinin sırt kısmını düz şöyle normal iple aldım. Bir tanesini de şöyle aldım. İpli yerine. Başka rengi yoktu o yüzden sadece mavi renk, bu renk vardı. Böyle aldım. Ağızlık arkadaşlar su akıtıyor. Bakalım Yakup bunu yapmaya çalışıyor da açmaya çalışıyor.
Hayır da bunu yapalım derken bunu buradan kıracağız. Elimizde kalacak.
Tutayım mı orada?
Tutacak bir şey yok ki, bu açılmıyor ki.
Allah Allah.
Bunu bir aleti olması lazım tutması için. Git bir tane uzun bıçak getir oğlum.
Ne yapacağım bıçağı?
Çimen kapısı.
Giysene banyona. Giysene banyona. O kadar çakmak var ki evde arkadaşlar ama hiçbirisinin gazı yoktu. Gaz aldık. Şöyle Yakup hepsini dolduracak. Şunlar daha boş. Bir sürü çakmak var bakın. Ay ne güzelmiş şu pembe. Pembesinin güzelliğine bakın. Size doldursun hepsini. Attım. Onlar yavaştan yapıyor, kaynıyorlar. Çorbam da var zaten, çorbamı ısıtacağım arkadaşlar. Salata yapıyorum şu an. Evet. Niye düşüyorsun? Çeşme olmadı. Takılmış kalmış çeşme yapılmadı Yakup. Olmadı yani. Yapılmıyor. Onu farklı bir alet gerekiyormuş yapmak için. Ben de mantı, çorba ve salata var arkadaşlar. Salatamı yapayım. Biraz sonra zaten mantı piştikten sonra zaten sarımsaklı yoğurt yapmayacağım. Çünkü Yakup hem işe gidecek. Sarımsak yemek istemiyor. Hem de şey, hava çok sıcak. Sarımsak bayağı bir insanı bayıyor. Güzel bir salata yapalım. Değil mi? Şöyle. Bizim yazın salatamız fikstir arkadaşlar. Domates, salatalık, biber ve kuru soğandan oluşur. Biz öyle yazın marul salatası falan yapmayız. Zaten marulun lezzetini ve tadını e, sevmiyorum ben yazın. Bayağı bir acı oluyor. Fark ettiyseniz. Çünkü her şey mevsiminde güzel. E, taze fasulyem var. Taze fasulye yapacağım. Ama onu yarına yapacağım. Çünkü yarın denize gideceğiz. Sezonu açacağız bakalım. İlk defa bir gideceğiz. Eve geldiğimde yemek derdi olsun istemiyorum. Yemek sıkıntısı olmasın. Yemeğim olsun. Böyle akşamdan koyayım pişireyim diyorum ya. Taze fasulyeyi. Gelince de yanına bir salata ya da işte bir bulgur pilavı falan, pirinç pilavı falan olur diye düşünüyorum. Bakalım. Şimdiki düşüncem bu sadece. Biraz sonra yemeği yedikten sonra ağırlık çökerse yapmayabilirim. Bugün hiçbir iş yapmadım neredeyse ben. Öyle bayağı bir Esra'larla, Sevcanlarla takıldım. Orada çıkamadım. Sohbet, muhabbet derken dediğim gibi bir işim vardı. O işimi hallettim. Kuaförde. Mantı aldım, zeytin aldım işte. O almış olduğum işte iç çamaşırları da atlet mi artık sporcu atleti mi sporcu sütyeni mi ne deniliyor bilmiyorum valla. Onun bir tanesini değiştireceğim. O arkası çapraz olan var ya, ondan alacağım. Çünkü arkası çapraz olanı daha çok beğendim. Son anda o daha çok hoşuma gitti. O yüzden onu değiştireceğim. İkisi de arkası çapraz olan olsun. Güzel yani.
Canım şu an böyle bir şey istiyor ama ne istediğini ben de bilmiyorum. Yazın niye biz böyleyiz arkadaşlar ya? Yazın böyle bir soğuk bir şeyler sürekli canımız istiyor. Sürekli bir şeyler içesi. Gerçi ben kışın da öyleyim. Ben bir şeyler içmeyi çok severim. Hiç böyle ağzım boş durmayacak yani. Sürekli bir şeyler içeceğim. Çok severim ama yazın bir ayrı daha yani bir farklı oluyor. Anlayacağınız. Daha bir başka oluyor. Bakalım sezonu açalım. Nasılmış plaj, nasılmış deniz. Bir gidelim. Bir görelim. Güzel koktu salata kız. Buyur buyur. Salatanın da kokusu valla. Ben salatanın kabuğunu soymam. Domatesin de kabuğunu soymam. Bu şekilde yaparım. Biz seviyoruz, yiyoruz çünkü yani. Tercih meselesi. Ha, ev halkında yemeyen olsa soyarım da herkes yediği için bu şekilde bir sıkıntı yok. Kimisi mesela domatesin kabuğunu yemez. Kimisi salatanın kabuğunu yemez. Bence her sebzenin ee, vitamini kabuğunda. Ama dediğim gibi mesela Yakup sevmiyorsa ya da Çınar sevmiyorsa doğramaya da bilirim ama Yakup da mesela şunu, biberin içini sevmez. Ben severim aslında tohumlarını. Ama o sevmiyor. Biberimizi de doğrayalım. Ben şu salatayı yapayım arkadaşlar. Sonra tekrardan görüşelim. Hazır arkadaşlar domates, salatalık, biber ve soğan. Şimdi mis gibi zeytinyağısını dökeceğim üzerine. Şöyle. Yeter. Sıktım. Güzel bir şekilde tuzunu en son yerken atacağım. Şöyle çorbam burada ısıtacağım. Mantılarım da pişiyor. Bunlar da pişsin, yoğurdunu hazırlarım. Bir de üzerine tereyağı kızdırırım. Yesinler afiyet. Hocam gülmeyin bana ama sanki ben mi öyle fark ettim bilmiyorum. Dün bunlar ölü gibiydi ya. Biliyorsunuz saksıyı değiştirmeden önce ve bunlar üzerindeki ölü gibiydi arkadaşlar. Ve ben değiştirdikten sonra hani bunları oradan koparıp da buraya toprağa verince sanki birazcık da olsa canlandılar gibi geldi bana. Ya bana öyle geliyor. Sanki canlandılar gibi geldi bana. Hayırlısı olsun. İnşallah güzel güzel canlanırlar. Güzel güzel yavrularına falan bir şey olmaz. Belli bir süre sulamayacağım çünkü gerçekten çok iyi su verdim. Toprağı falan da değişti. Güzel bir su yedi yani. Belli bir süre sulamayacağım. Şu yavrusu da büyür buradan, kocaman olur inşallah.
Aşkım aşkım diyor. Öpücük atıyor. Kavga ediyor. Sıcaklar birden bastırdı ya arkadaşlar. Beni benden aldı diyebilirim. Ee, bayağı bir çarpıyor beni. Birden bastırdı ve ben alışamadım. <laughs> Gerçek anlamda alışamadım ve kendimi aşırı derecede salmış durumdayım. Bunun farkındayım. Ee, bu durumdan dolayı gerçekten sizlerden öncelikle özür dilemek istiyorum. Çünkü bunun farkındayım. Kendimi çok saldım. Ee, kendimi saldım. Sanki iki gündür, üç gündür videoları da saldım gibi geliyor bana. Ee, anlayışla karşılıyorsunuz. Öncelikle teşekkür ediyorum. Hiç daha kimse <laughs> bir şey demedi yani. Ah, ama gerçekten sıcaklar beni çok sarstı. Bir anda basması beni çok sarstı. Camları falan her yeri çok açıyoruz sanırım. Cereyanda kaldım. Şu sırt bölgemde omurgam aşırı derecede tutulmuş. E, ve hiç ama hiç iyi değil. Yani boynumu da engelliyor, kolumu da engelliyor arkadaşlar. Şimdi e, şu biliyorsunuz yüz için ağda bandı almıştım ben. Onu kullanmak istiyorum. Erkek arkadaşlar hemen diyor ki kadınlarda bıyık mı çıkar? Hemen bıyık demeyin lütfen. Bir kere onlar bıyık değil. Şu minik minik çıkan tüyler. Onlardan kurtuluyoruz sadece. Bıyık almıyoruz yani. Bizden bıyık falan çıkmıyor. Dedim ki onları alayım. Alacaktım yani. Alırken de sizlere video çekeyim dedim. Sizler de görün istedim. Migros Market'ten aldım. Bunun normal vücut ağdası da var bu şekilde hazır. Yüz ağdası da var arkadaşlar. Düşünürseniz alabilirsiniz. Şimdi Bu arada birazcık üst bacaklarımı bugün ağda yaptırdım. Ee, Sevcan'a gitme sebebim oydu. Şöyle ısıtacağım iyice. Sevcan'a gitme sebebim oydu arkadaşlar. Ben normalde lazerliyim. Ama ne kadar da lazerli olsam da ben üst bacaklarıma lazer yaptırmamıştım. Çünkü benim üst bacaklarımda öyle tüy falan yoktu. O yüzden lazer yaptırmamıştım. Ama denize gireceğimiz zaman öyle ufak tefek e, olan tüylerden bile ben rahatsız oluyorum. Kendimi iyi hissetmediğim için. Yarın da sezonu açacağız. Daha ilk denize gideceğiz yani. Şöyle ısıtmaya çalışıyorum. Vücudumu ısıtayım. O yüzden e, rahat bir şekilde denize girmek istiyorum. Rahat bir şekilde plajda gezmek istiyorum. Hadi ısın güzelce. Ben bunu bazen ısıtamadığım zaman çakmakla ısıtıyorum, biliyor musunuz? Şu an güzel bir şekilde ısındı. Şöyle yapıştırıyorum. Yapıştırınca da bastırıyorum. Bakalım güzel olacak mı? İyiymiş. Abo, acıdı. Aha da canım acıttı. Bakalım beğenirsem hep alırım bundan. Zaten içinde yirmi dört tane var. Bayağıdır gider bana. Bir de şöyle değişik şekillerde alıyorum. Bir de şöyle alacağım. En son şöyle çekeceğim yukarı doğru. Evet. Minik olan tüylerin hepsini aldı. Ama tabii cildim çok hassas olduğu için kıpkırmızı oldu. Uygulayacağım arkadaşlar aldığım yere ama muhtemelen tahriş oldu. Hmm. İşte benim cildim kahrolsun ya. Çok değişik bir cilt tipine sahibim. Hmm. Size bir şey söyleyeyim mi? Üst bacaklarımı aldırdım ya.
Gerçekten abartmıyorum. Bildiğiniz üst bacaklarım morardı arkadaşlar. Tamamen üst bacaklarım morardı. Yani aldırsam mıydım, aldırmasam mıydım pişman oldum gerçekten. Morardı. Ve şu an dudağımın üstü tahriş oldu. Ve kanıyor. Sanki. Şurası çok kötü sızlıyor. Neyse, bebe yağı kullandım. Göstereyim. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama. Şöyle görün bakın. Kıpkırmızı oldu. Uyuştu. Of. Yarın tertemiz gideceğim derken sanırım kıpkırmızı gideceğim. Oo. Çok canım acıdı şu an. Aşırı derecede. Ama bunun içinde kendi yağı da vardı ama bende bebe yağı var diye. Öf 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 öf. Gerçekten mahvoldu. Şimdi dişlerimi fırçalayacağım. Yüzümü yıkayacağım. En sonunda bir peeling yapacağım yüzüme ve duşa gireceğim arkadaşlar. Ama kafamı yıkamayacağım çünkü yarın denize gireceğiz zaten. Gerek yok diye düşünüyorum. Denizden gelince zaten tekrar yıkanacağım. Bir de saçlarım öyle kirli durumda değil yani. Sadece bedenimi yıkayacağım. O da ağda yaptırdığım için güzel bir köpüklemek istiyorum. Ağda kalıntısı falan kalmış olabilir. Rahatsız olurum. Önce bir cildimi sabunlayayım. Hmm, çok acıyor şu an. Anlatamam size. Sabunladım ama kesinlikle kesinlikle peeling falan uygulayamam. Çok hassas bir cildim var ya. Öf. Şunun içinde yağ vardı ya. Onun bir tanesini kullanayım. Yağlayayım da bari mendiliyle. O şekilde kalsın sabaha kadar. Dişimi de bir fırçalayayım. Ondan sonra cildime oraya krem süremeyeceğim, sürmeyeceğim. Fırçaladım. Ee, şey yapayım. Sadece şunu yağı bir süreyim. En azından belki sabaha kadar yumuşatırsa belki bir işe yarar. Şu yağlı mendili kullanayım. Yumuşak bir şekilde. Aa, yanıyor. Belki işe yarar değil mi? Ya temiz oldu, güzel oldu şu anda. Ama cildim dediğim gibi hassas yani. Ben normalde kuaföre aldırdığımda da böyle oluyor. Kıpkırmızı oluyor. Acıyor yani ilk etapta.
Ama ben tabii birazcık daha böyle sert çekmiş olabilirim. Ondan da kaynaklanıyor olabilir. Hemen cildime de şöyle o dudak üzerime değirmeden, buraya kıl mı olmuş, düşmüş. Hiç sevmem kirli kremi. Kıl düşmüş. Hemen şu geri kalan cilt cildime krem süreceğim. Şeye değirmeyeceğim arkadaşlar. Dudak üzerime değirmeyeceğim. Çünkü canım acıdı yani. Tamamdır. Dişimi de fırçaladım. Bir de şimdi güzel bir duş alayım vücudumu. Vücudumu güzel duş alayım tertemiz. Sonra oje süreceğim. Hem ayaklarıma hem ellerime oje süreceğim. Tırnak takar mıyım? Takmam herhalde ya, bilmiyorum. Takmam herhalde. Aslında taksam güzel olur da. Taksam mı bilemedim kız. Fikrinizi söyleyin. Taksam mı ki? Neyse takmayayım arkadaşlar. Böyle. Duştan sonra görüşürüz. Ayaklarıma da oje sürdüm. <laughs> Bakın bir bakın. Güzel oldu ama. Ama tırnakta takmadım. Kendi tırnaklarıma normal sürdüm arkadaşlar. Şunlar dördü iyi durumda. Şu daha kısa. Bir de diğerlerini göstereyim. Onda da aynı şekilde. Şunlar daha iyi durumda. Şu daha kısa. Bir de tırnaklarımı şimdi e, ister istemez takma tırnak kullandığım için belli bir zarar vermiyor ama ben onların e, çıkardıktan sonra bayağı bir böyle hani e, hiçbir şekilde yapışkan falan kalmasın diye biraz fazla kazıyorum tırnaklarımı sanırım üzerine. O yüzden tırnaklarımda incelme oldu arkadaşlar. Uzasa da düzelse de incelme olduğu için kenarlarından çok çabuk kopuyor. Biliyorsunuz ki tırnak yeme alışkanlığı kahretsin. Hala geçmiş değil. O ince böyle takıldığı için de şöyle yapıp koparıyorum. Sinir oluyorum kendime ne yazık ki. Ama kısa mısa takmadım. Böyle oje sürdüm. Böyle hava alsın istiyorum yani tırnaklara. Oje de niye sürüyorum? Çünkü çirkin duruyor o yüzden. Ee, eminim ki yarın dudağımın üzeri yara olacak. Dudağımın buralarında hiçbir şey yok arkadaşlar. Hani en son yapıştırdım ya şuraya. Şöyle çektim ya. Şu dudağımın şurasını görüyor musunuz? Şurası. Orası tahriş oldu. Derisi kalkmış ve çok aşırı derecede acıyor ve geriliyor. Eminim ki yarın kart tutacaktır orası. Neyse yağladım iyice. Sabaha kadar öyle dursun, yumuşasın iyice diye düşünüyorum. Ee, duşumu aldım. Saçlarımı yıkamadım ama vücudumu güzel bir şekilde yıkadım. Ağda kalıntıları falan kaldıysa gitsin diye.
Öyle yani arkadaşlar. Yarına hazırım bedenen. <laughs> Ee, yarına da taze fasulyem var. Sabah kalkacağım, kahvaltı yaparken, hazırlarken hemen taze fasulyemi kıtlayacağım ve ocağa koyacağım o pişsin diye. E, akşama da geldiğinde yemek sıkıntım olmasın. Çünkü dışarıda yemek istemiyorum arkadaşlar. Eminim ki Yakup'la Çınar dışarıda yiyelim diyecek ama ben yemek istemiyorum dışarıda. Eve gelip sağlıklı güzel yemeğimi yemek istiyorum. Böyle yani arkadaşlarım, yarın güzel vlog gelir diye düşünüyorum. Gerçi denizde sahilde çok fazla çekemiyorum ama olsun, yine de güzel vlog gelir diye düşünüyorum sizlere. E, bugünkü vlog böyle oldu birazcık, kusura bakmayın. Bazı vloglar böyle pek içime sinmiyor benim. Bu vlog da o vloglardan bir tanesi, pek içime sinmedi. Çünkü normalde dolu dolu vloglar çekerim biliyorsunuz. Ya birazcık daha böyle e, nasıl desem size, ya içinde pek bir şey olmayan bir vlog oldu. Ne yalan söyleyeyim. Pek içime sinmedi ama sizleri de vlogsuz bırakmak istemediğim için çektiğim vlogu tabii ki de paylaşacağım. E, beni sevenler, ben sadece muhabbet bile etsem beni severek izliyorlar sizler. Öpüyorum sizleri kocaman. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten cildimi, yüzümü mahvettim diyebilirim yani. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.